Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Tabi e, sayısı da. Bugün sizlerle birlikte üç duracağım çünkü e, bayağı uzun bir Byron taktiği. Sadece e, büyük kutudan ve mega kutudan çıkar diyecektim ki ve e, oldu. Şimdi arkadaşlar ben hemen e, taktiğe bak. Tamam arkadaşlar, önce diyor ki adının rengini kırmızı olarak beş kere yap. Ben zaten bunu bir Allah iki üç dört beş. Tamam arkadaşlar, sonra diyor ki Byron denemede ilk dövüşçü robotlar. Şimdi arkadaşlar hemen Byron deneyelim. Neredeydi Byron? Bugün e, Barley olsa da bir tane e, bir tane karakter çıkarmayı düşünüyorum arkadaşlar yani. Bizim de bir tane Barley'imiz yok mu? Tamam, bu iki vuruşluk. Tamam, gitti. Hop. Tamam. Hop. Şuna bir kere daha vuralım. Tamam. Hop. Sonra da, e, nişancı robotu hasar almadan keseceğiz arkadaşlar. Ben bu taktiği yapacağım. Size de göstermek istiyor, isterim taktiği. İşte yani e, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O sırada e, taktiği denerken e, denerken böyle şeyler de demek zorundayım. Şimdi arkadaşlar hasar almadan kestik. E, sonra ne yazmışım? Profilden bir dakika boyunca Byron'a tıklayacağız. Arkadaşlar ben hemen e, burada durduruyorum. Sonra beraber görüşürüz arkadaşlar. Tamam, evet arkadaşlar döndüm. Şimdi e, ne yazmışım? Byron denemede e, küçük robotları öldüreceğiz arkadaşlar. Byron denemede. Deniyorum. Sonra arkadaşlar bundan sonra istediğimiz karakterle maça gireceğiz tek hesaplaşmada. Allah, yanlış ateş ettim. Galiba böyle de olur ya. Şimdi arkadaşlar bunları ultiyle öldürebilirsiniz. Zaten ulti dolunca Byron zaten ne kadar güçlü oluyor bilenler vardır. Zaten bunlara e, tek atıyor. Bunlara da hemen vuralım. Ve arkadaşlar tamam. Çıkış yaptık ve şimdi istediğimiz karakterle maça gireceğiz ve ve e, savaş kutusundan çıkmaz arkadaşlar. Şimdi ben e, Shelly ile gireceğim. Aa, dur bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar e, ben sadece tek hesaplaşmada e, oluyor diye düşünüyorum. Ve evet galiba Shelly ile gireceğim arkadaşlar.
Neyse sonra hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Sonra da bitiririm çünkü arkadaşlar e, çok uzun yapmak istemiyorum. Şimdi hemen e, bir güzel bir kupa kazanmak istiyorum. Aksesuarım boşa gitti. Harika. Tamam arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim videolarım çok az görüntülenme alıyor. Neden? Yani arkadaşlar diğer e, YouTuber'lar çok abonesi var. Benim bir abonem var veya şu an iki olmuştur. Arkadaşlar bakın o kadar e, sizin için karakter çıkarma taktiği yapıyorum arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olun. E, bildirimleri açarsanız da beni hem mutlu etmiş olursunuz hem de e, kendiniz yeni gelen videolardan haberdar olursunuz. Ve arkadaşlar benimle de maç yapmak istersiniz. Mesela arkadaşlar e, atıyorum abone olup bildirimleri açtınız. Sonra e, benimle oynamak istiyorsunuz. Arkadaşlar onun için abone olup bildirimleri açmanız lazım ve o videoyu paylaştıktan sonra o gelecek bildirim. Sonra da beraber oynayabileceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen kutularımızı açmaya başlayalım. Ben önce mega kutudan e, başlamak istiyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım mega kutudan kaç yazacak. O altı yazdı arkadaşlar. Ne geliyor? Ne geliyor? Ah be arkadaşlar neyse. İlk deneme. Şimdi e, aksesuar gelmez. E, gelirse. Keşke şeyi yükseltmeseydim ya. Yok gelmedi arkadaşlar ya. O kadar taktiğimiz boşuna ama ben yine e, biriktireceğim. Böyle mesela e, büyük e, kutu, mega kutu falan var. Neyse arkadaşlar e, Shelly'nin bu aksesuarını e, şey yaptık. O zaman ben de e, bir kere bu nasıl haritaymış. Sizin için bir kere burada oynayayım ve bitireyim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar giriyoruz giriyoruz. Bu aksesuarla bir kere oynayalım ve videoyu bitirelim. Şimdi hemen şunu şuraya veremedik arkadaşlar ya. Aha El Primo. Oraya pas ver. Arkadaşlar şu an aksesuar kullandım. Ve arkadaşlar ben en sevdiğim şey trick shot atmak. Şimdi arkadaşlar kimse gelemiyor ya. Bekliyoruz. Şu an e, hangi, nasıl bir trick shot atsam diye düşünüyorum. Hmm, çekil. Lan ben de şuraya gidelim. Evet, trick shot'ımız başarısızlıkla sonuçlandı. Ben hemen şöyle gideyim. Çekil çekil çekil.
Evet arkadaşlar, trick shot yaparsanız işte böyle olur. Şimdi gol yedik. Evet arkadaşlar. O yüzden benim gibi trick shot atmayın. Trick shot'ı bıraktım abi şu an. Yani bıraktım derken o anlamda değil. Ah, tamam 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 tamam. Bazen trick shot gerekli. Acil durumlarda. Ama şu an acil bir durum değil. Bakın adam gol attı. Hem de güzel bir goldü arkadaşlar ya. Aha aha şöyle şöyle şöyle. Gol yapabilirdim arkadaşlar. Aha, El Primo gidiyor. Hadi El Primo. Vuramıyor vuramıyor, gol attık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gidelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Dediğim gibi e, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar Dynamike e, alın, e, almaya çalışacağım. E, onda da video çekeceğim arkadaşlar. Görüşürüz.